Fütuhul Gayb. Sultanü'l Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. kırk üçüncü Makale. Dilenciliğin Kötülüğü. İnsan kendisi gibi acizden bir şey isteyemez. Yalnız cahil olduğu için ister. İmanı zayıf olduğu için bu yolu tutar. Marifeti yoktur. Yakin derecesine varmış imanı yoktur. Sabrı yok denecek kadar az olduğu için bu yola düşmüştür. Dilencilik huyunu bırakan insanda şu yüksek vasıflar mevcuttur. Allah'ın kendi halini bildiğine inanır. İlmi ilahinin her şeyi kuşatmış olduğuna yakini vardır. Her an iman yolunda ilerleme kaydeder. Yaradanını hiçbir zaman unutmaz. Her an onu tefekkür etmekten hoşlanır. İşte bu hallerde o, kimseden bir şey istemeye ve rastgele herkese dert yanmaya utanır. Ve daima huzurla, beni benden daha iyi bilen var der, günlerini böylece bitirir.